Tabii ki burada kalacaksın kızım. Ne demek rahatsızlık? Ben neredeysem sen de oradasın. Burası benim olduğu kadar senin de evin. Yavrum, otobüse binerken haber ver, tamam mı? Tamam kızım. Ben de seni hasretle öpüyorum. Ah Fikriciğim, öyle mesudum ki.
Hmm, neymiş bakalım sultanımın yüzünü böyle güldüren şey?
Aman Fikriciğim, utandırmayın beni. Kızım geliyor. Kaç zamandır hasrettim yavrumun yüzüne.
E gözün aydın Dilruba. Ne zaman geliyormuş?
Bugün biletini alınca haber verecek.
Desene çok vaktimiz kalmamış. Seher'e hemen haber verelim de misafir odasını hazırlasın.
Yok Fikriciğim. Ortalığı hiç telaşa vermeyelim. Kimseyi huzursuz etmek istemem. Zaten Şeref kızım benim varlığımdan bile rahatsız. Yavrum gelince bir otel falan ayarlar, orada kalır.
Böyle bir şeyi hiç duymamış olayım. Ne demek otel falan? Burada koskoca yalı dururken. Hem burası senin de evin. Senin kızın da benim kızım sayılır.
Tabii Fikriciğim, siz nasıl uygun görürseniz.
Ben gidip de Seher'e söyleyeyim hazırlık yapsın.
Kolay gelsin Orhan.
Sen miydin abi? Abi titreşimdeydi, duymamışım abi. İyi hamdolsun. Kız da büyüdü, ellerinizden öper.
Günaydın.
Vallahi Rukiye de iyi, nasıl olsun?
Günaydın anne. Bu saatte neden geldin ki? Bir terslik yok ya.
Sen beni sorguya çekeceğine gel bakayım benimle. Asıl sen sorularıma cevap ver. Orhan, valizlerimi arabadan alıver.
Tabii Şeref Hanım.
Anne, sonra konuşsak işe geç kalıyorum.
Geliyorsun o kadar.
Anne bak saat kaç oldu? Akşama geldiğimde...
Lamı cimi yok Mehmet Bey. Derhal odama.
Evet, açın bakalım. Adınızı soyadınızı yazarak başlayın. Sınavda kırmızı kalem kullanmak yok. Başlayabilirsiniz. Başarılar.
Öğretmenim,
Efendim Deniz?
istediğimiz sorudan başlayabilir miyiz?
Tabii yavrucuğum. Önce iyi bildiklerinizden başlayın.
Merhaba.
Aa, bu ne sürpriz.
Ne haber kaçak?
Kaçak olduk değil mi? Vallahi haklısın. Otursana. Uğrayamıyorum eve de. Yalı Yiğit için daha iyi. Ben yokken aklım çok arkada kalmıyor.
Annelerin bir de gözü arkada kalma durumu vardır tabii. Biz nereden bileceğiz?
E, sen neler yapıyorsun görüşmeyeli?
İş görüşmeleri işte. Sektör ne kadar değişmiş ya. Her görüşmede bir yaşıma daha giriyorum.
Ya, zaman hızla geçiyor. E kimse de onun arkasında kalmak istemiyor. Nasıl görüşmeler peki? İstediğin gibi bir şey var mı?
Henüz yok. Aslında beni isteyen çok da ben henüz aradığımı bulamadım. Daha bugün bir yerle görüştüm.
Hı, üstüne atlamışlardır kesin.
Pozisyon iyi de şirket politikaları biraz bana ters. O yüzden kabul etmedim. Bu saatten sonra her yerde çalışamam.
Sen şimdi işsiz misin yani?
Evet işsizim. Çok işsizim.
Buluruz bir şeyler. Senin gibi biri işsiz kalacak değil ya. Tamam.